Hello. Şimdi biz saçlarımızı sarı yapacağız. Bir model gördük. Kendi kendimize onu deneyeceğiz şimdi. Dişlerimi ne beyaz çıkıyor.
Ay gözüm yanıyor arkadaşlar.
Gel bakalım. Kobay.
Ben mi? Önce ben mi?
Evet, önce sen ol. Ama ya da ben mi yapayım? Fark etmez hiç.
Fark etmez. Ben çık baba. Baba baba. Korkuyorum arkadaşlar. Ay dekolte verdim.
Kanka.
Ha.
Havlu getir. Dışarıdaki fırtına. Bunu yapmamamız için bir işaret mi?
Aşkım böyle söyler.
Ba, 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 ba. Başlıyorum bismillahirrahmanirrahim.
Korkarım ondan.
Başlıyorum. Heyecanlı mısın Sevdan?
Çok heyecanlıyım ya. Bok da çıkabilir, korkuyorum ben.
Turuncu oldu.
B planımız da var tabii ki. Eğer beğenmezsek saçımızı komple başka bir renge boyayacağız. <laughs>
Sıradaki kurban benim. Ama kahküllerimi yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle kahküllerimi toplayacağım. Alnımın ne kadar açık olduğunu buradan görebilirsiniz. Şunları çıkarayım. He?
Makarna istiyorsun değil mi?
Neyse gördüler artık.
Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Ama yan durma.
Evet, benim böyle durmam.
Biliyor musun, senin saçını sürünce nasıl hemen açılıyordu?
Evet.
Öbür taraf. Korkuyorum.
Kalan açıcıyla ben bir de kaşlarımı açacağım. Madem bir bok yiyoruz, tam yiyelim değil mi? Bunu da açalım. Kaşlarım açıldı bile. Nasıl olacak?
Güzel olacak diye düşünüyorum.
Bence de. <laughs> Başladığımız her işin hüsranla sonuçlanır.
Daha bitmedi.
Daha bitmedi, evet. Bu fragman. Bence gayet başarılı. Oh, başlatmış. Üstüne. Olan çocuğu gibi gözüküyor.
Hayır, çok güzel.
Evet. Önce uçlarını yap.
Sanki bu renk olsaymışım tüm saçım.
Ha.
Nasıl olur sence?
Bence güzel.
<laughs>
Hello.
Biz yaptık.
Biz başardık. Sonunda biz başardık. <laughs>
Kötü olmadı bence.
Bence de.
Kuruyunca güneş ışığıyla aynen.
Birazcık mor şampuanlık bir işimiz var. Sonrasında bence tamamız. Bir de saçlarımız ıslak ve şeysiz yani, fönsüz.
Güneş ışığında da değil yani bir de.
Evet.
Kız yarın şöyle toplasam mesela.
Kanki olur.
Güzel güzel.
Güzel.
Beğendim.
Ben düzleştiririm. Oh be.
Sen çok güzel oldun.
Kanki sen de saçmalama. Görüşürüz.